Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Gree klimanın Wi-Fi ayarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Gree klimalar iki modeldir. Birisi Afro, biri Polar. Bu Polar serisinin kumandası, bu da Afro serisinin kumandası. Yani bu biraz hafif kalıyor. Bu da daha teferruatlı olduğu için Wi-Fi'si var bunda. Bu iki aşamalı bir e, Wi-Fi bağlantısı oluyor. Birinci aşamasını göstereyim size. Birinci aşamasında şuradan Wi-Fi ayarı ve mod ayarını aynı anda bastığımızda bir sinyal sesi gelecek. Basıyorum. Evet, sinyal sesi geldi. Şu anda Wi-Fi ayarı yapıldı. İkinci ayar ise bunu eve gelmeden önce, yarım saat önce ısıtması soğutması için cep telefonuna bunun uygulamasını indirip buradan e, Wi-Fi'yi açmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? İkinci, birincisi Google Play Store'a gelip Google Play Store'a gelip buradan arama modundan Gree yazacağız. Şöyle Gree yazıyoruz. Gree basıyoruz. Ve böyle bir uygulama geliyor. Aç diyoruz. Açıyor. Burada ben okudum. Gizlilik sözleşmesi diyor. yirmi otuz tane sayfa var. Bunları kabul etmezseniz zaten Wi-Fi'ye bağlanamıyorsunuz. Bunu mecburen kabul ediyorum diyorsunuz. İkinci bir şıkkımızda onu da göstereyim size. Şöyle kullanma kılavuzunun içinde şöyle Q R kodu var. Q R kodu var. Hemen buradan yine telefonumuzu açıyoruz. Q R kodunu. Bunu şöyle tarattığımız zaman, linki açtığımız zaman yine aynı yere atıyor. Sonuçta ister Google Play'den indirin, isterseniz içinden çıkan kullanma kılavuzunu indirin. Aynı yere atıyor. Yine aç diyoruz. Açılıyor. Yine sözleşmeler çıkıyor. Bu sözleşmeler çıkıyor. Bunu mecbur kabul etmezseniz hiçbir şey yaramıyor. Kabul ettiğiniz zaman da kayıt ol diyor. Kayıt olmadan olmuyor. Buraya kayıt ola basıyorsunuz. Buradan bölgeniz, hangi bölgedesiniz, adınızı, soyadınızı, e-mailinizi ve parolanızı belirtiyorsunuz. Kullanmaya başlıyorsunuz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.